Türkiye'de kurulan üçüncü Muhtarlar Federasyonu olan Rize Muhtarlar Federasyonu basın mensuplarıyla bir araya geldi. Rize Muhtarlar Federasyonu Başkanı Remzi Güzel değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye genelinde ilklerden olan federasyonumuz, Türkiye'de kurulan üçüncü Muhtarlar Federasyonu'dur. Birlikten kuvvet doğar ilkesinden hareketle kurulan federasyonumuz, Rize genelinde bulunan köy ve mahallelerimizin muhtarlarıyla iletişim halinde olarak halkımızın iyilik ve refah için yapılacak olan her türlü sosyal, ekonomik, kültürel yatırıma ve hizmete destek olup katkı sağlayacaktır.
Başkan Remzi Güzel, Rize'mizin gelişmesi ve ilerlemesi için bizler kurumlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle sürekli ve etkili iletişim halinde olup sürece var gücümüzle destek vereceğiz dediler.
Belirli kalıplardan çıkarıp Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde açıklanan Türkiye Yüzyılı beyanında belirtilen devlet ve toplum hayatımıza yeni bir hedef, yeni bir nefes vizyonuna uygun hale getirmeye çalışacağız. Rize'nin kalkınıp gelişmesi için doğal güzelliklerimizi yok etmeden doğa ve dağ turizminin yaygınlaşıp bölge halkına ek gelir imkanı için elimizden gelen desteği sağlayacağız.